Bugün sizlerle orijinal şambali tatlısı yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam ölçülü gerçek şam tatlısı tarifi vereceğim. Aynı orijinal sokak tatlısı tadında ve lezzetinde bir tatlı tarifi vereceğim, paylaşacağım arkadaşlar. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Malzemelerimiz dört su bardağı tam böyle dolu dolu ince irmik kullanacağız. Lütfen ince irmik kullanın. Gerçekten ince irmikle çok lezzetli ve tam güzel bir tarif yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Tam ölçülü. Yani püf noktalarından bir tanesi ince irmik kullanmamız. Kalın irmikte biraz güzel olmuyor bu tarifimiz. iki su bardağı dolu dolu şekerimiz var. bir su bardağı süt, bir su bardağı yoğurdumuz var dolu dolu. iki şeker kaşığı tarçın, pardon, iki çay kaşığı tarçın, iki çay kaşığı karbonat kullanacağız. Öncelikle kuru malzemelerimizi ekliyoruz. İrmiğimizi ekliyorum. Daha sonra şekerimi ekliyorum. Karbonat ve tarçınımı ekliyorum. Şöyle bir kaşık yardımıyla tüm malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra sıvı malzemelerimizi vereceğiz. Bu şekilde yapıyoruz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Böyle deneye deneye farklı şambali tarifleri buluyorum sizler için. Bu sefer de yoğurtlu ve sütlü yapıyorum. Gerçekten bu da çok güzel oldu. E, tüm beğendiğim tarifleri kanalıma yüklüyorum. Beğenmediklerimi, tutmayan, e, ölçüsüz olan tarifleri asla yüklemiyorum. Öncelikle mutfağımda deniyorum. Beğendiklerimi yüklüyorum. Bu şekilde malzemelerimi karıştırdım. Şöyle havuz gibi ortasını açıyorum. Daha sonra sıvı malzemelerimi ilave ediyorum. Sütümü de ilave ettim. Güzelce artık elimle karıştıracağım malzemelerimi. Arkadaşlar videomu beğenirseniz bir emoji, bir kalp bırakırsanız çok sevinirim gerçekten. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu sayede kanalım büyümüş olacak arkadaşlar. Sizlerin sayesinde. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Böyle güzelce karıştırıyoruz harcımızı.
Harcımızı iki üç dakika kadar karıştırdım. Dikdörtgen büyük borcam kullanacağım ben. Bir yemek kaşığı pekmez ilave ettim. Tepsi, e, borcamımın taban kısmına şöyle güzelce yediriyorum pekmezimi. Eğer seviyorsanız pekmezi ilave edebilirsiniz. Sevmiyorsanız da eklemeyebilirsiniz de. Ama böyle hafiften bir pekmez tadı geldiğinde çok lezzetli oluyor. Ben de gerçekten çok seviyorum o tadı. E, o yüzden pekmez ekliyorum. Sizler de isterseniz ekleyebilirsiniz. Bu şekilde her tarafına yedirdim ben pekmezimi. Karışımımızı borcamımıza alıyoruz. Tabanını pekmezlemiştik. Şöyle elimle sıyırıyorum güzelce. Çünkü elimle üzerinde düzelteceğim için elimle aldım harcımı. Bu şekilde elle düzeltmek daha kolay oluyor. Her tarafına gelecek şekilde elimle yayıyorum her tarafına. Güzelce eşit olması gerekiyor üzerinin, üst kısmının bir tarafı şiş bir tarafı engin olmaması için, güzel kabarabilmesi için bu şekilde elimle düzlüyorum her tarafını. Tatlımın üst kısmını eşit olacak şekilde güzel bir şekilde düzelttim. Bu şekilde ileri geri sallayarak yüzey kısmına düzgün bir form veriyorum. Bu şekilde tatlımız iki saat dinlenecek. Eğer fazla vaktiniz yoksa bir saatte dinlenebilir. Ben üzerine fıstıklamayacağım. Antep fıstığıyla süsleyeceğim üst kısmını. Yarım saat, eğer vaktiniz varsa bir saat dinlendirip sonra kesme işlemi yapacağız. Bir saat daha dinlendireceğiz. Eğer vaktiniz yoksa yarım saat dinlendirip kesme işlemini yapıp tekrar yarım saat daha dinlendirebilirsiniz. Bu şekilde dinlenmeye alıyoruz tatlımızı. Tatlımız dinlenirken biz de şerbetini hazırlayalım. Şerbetimiz için malzemelerimiz dört su bardağı şeker, altı su bardağı su, birkaç damla limon suyu. Tenceremizin altı kapalı şu anda. Şekerimizi ekliyoruz. Suyumu ekliyorum. Daha sonra ocağımın altını açıyorum. Böyle şu an ocağımın altı açık vaziyette. Birkaç damla limon suyu ilave edeceğim. Böyle daha eşkim, ekşimsi bir tat seviyorsanız biraz daha ekleyebilirsiniz veya limonu kesip içerisine bırakabilirsiniz. Çok ekşimsi sevmiyorsanız da böyle birkaç damla damlatabilirsiniz. Şekerimiz, şerbetimiz kaynadıktan sonra on dakika kadar kaynamaya devam edeceğiz. Kıvamını da sizlerle paylaşacağım ben.
Şerbetimiz kaynamaya başladı. Orta ateşte on dakika kaynatacağız şerbetimizi. Bu şekilde üzeri köpük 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 olana dek kaynatacağız. Şerbetimizin üzeri bu şekilde köpük köpük oldu. Şerbetimizden şöyle kaşığımızla kontrol ediyoruz. Bu şekilde son damlalar ağır ağır akmaya başladığında şerbetimiz olmuş demektir. Şerbetimin altını kapatıyorum ve soğumaya alıyorum şerbetimi. Tatlımız yarım saat dinlendi. Benim fazla vaktim olmadığı için yarım saat dinlendiriyorum. Sizlerin vakti varsa bir saat dinlendirebilirsiniz. Daha da güzel kıvam alacaktır tatlımız. Bu şekilde kesiyor gibi yapıyoruz tatlımızı. Çok fazla dip kısmına kadar kesmiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz kesme işlemimizi. Bu şekilde yaptığımızda piştikten sonra keseceğimiz yerler de belli oluyor. Daha kolay oluyor bizler için. Kesmemiz daha kolaylaşıyor. O yüzden isterseniz bu şekilde kesiyor gibi yapabilirsiniz. İsterseniz de piştikten sonra da kesebilirsiniz. Eğer fıstıklayacaksanız veya ceviz falan da koyacaksanız bu kesme işlemini yaptıktan sonra ceviz veya fıstığını veya badem, hangisini kullanmak istiyorsanız onu e, ilave edebilirsiniz. Ben bu aşamadan sonra fıstık falan kullanmayacağım. Dediğim gibi Antep fıstığıyla tatlım piştikten sonra süslememi yapacağım. O şekilde yapmak istiyorum bu defada. Şu şekilde tam düzgün bir şekilde kesmeye çalışıyorum. Diğer tarafından da kesme işlemimizi devam ettiriyoruz. Bu şekilde ince uzun olacak şekilde kesiyoruz tatlımızı. Orijinal kesim yapıyoruz. Tam olarak şam tatlısına benzemesi için. Bu şekilde kesme işlemimizi tamamlıyoruz. Artık ben yarım saat daha dinlendireceğim. Yarım saatin sonunda e, tatlımı ocağa göndereceğim, fırınıma göndereceğim. Dediğim gibi vaktim olmadığı için yarım saat yarım saat dinlendiriyorum. Normalde birer saat birer saat, yani toplamda iki saat dinlendirirseniz daha da böyle kıvamını alacaktır. Süt ve yoğurdunu irmiğimiz güzelce içerisine emerek şişecektir. Tam olarak kendisine gelecektir. E, bu şekilde de yapabilirsiniz isterseniz.
Tatlımızı yarım saat daha dinlendirdim ben. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece, yüz yetmiş dereceli fırınımıza göndereceğiz tatlımızı. Tatlımızın altı ve üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Bu çok önemli bir püf noktası arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kızardığında tatlınız gerçek Şam tatlısı gibi lezzetli olur. Ben fırınıma gönderiyorum. kırk dakika boyunca pişireceğim. Sizlerin fırınları farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü olun. Daha önce ve daha sonra pişebilir fırınlarınızda. Lütfen kontrollü olun. Tatlımız nar gibi kızardı. Çok güzel bir şekilde altı ve üstü. Hemen otuz saniye kadar fırından çıktıktan sonra bekletiyoruz, dinlendiriyoruz yani. İlk sıcaklığının çıkmasını bekliyoruz. Daha sonra şerbetini veriyoruz bu şekilde. Güzel bir şekilde şerbetini çekecek. Çok güzel bir şekilde. Daha sonra tatlımızı dinlendireceğiz. En az iki saat dinlendirmelisiniz arkadaşlar. Daha böyle daha çok dinlendirirseniz, dört saat kadar dinlendirirseniz veya bugün yapıp ertesi gün tüketirseniz daha lezzetini artıracaktır tatlımız. Kalan şerbetimi de şöyle ilave ediyorum. Bu tür irmikli, şerbetli tatlılar bir gün sonraya daha lezzetli oluyor gerçekten. E, bu şekilde tatlımızı dinlenmeye alıyoruz. Daha sonra çekimimizi tamamlayacağız. Tatlımızı bir saat dinlendirdim. Benim çok fazla vaktim olmadığı için bir saat dinlendirdim. Çekimimi yapmam gerekiyordu. Güzelce dilimledim ve fıstıklarımla süsledim tatlımı. Bu şekilde iki dilim aldım. Sizlere doku testi yapmak istiyorum. İçinin güzelliğini göstermek istiyorum. Şöyle bir saat dinlenmesine rağmen öyle dağılma falan olmadı. Yine çok güzel, çok lezzetli. Şöyle yakından göstermek istiyorum iç dokusunu. Yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu şekilde oldu. Gerçek Şambali tatlısı oldu. Şam tatlısı arkadaşlar. Sokak tatlısı lezzetinde bir tarif oldu gerçekten. Güvendiğim bir tarif gerçekten. Sizlerle güvendiğim tarifleri paylaşıyorum. Yapımı oldukça kolay ve lezzetli bir tatlı arkadaşlar. Misafiriniz geleceği zaman çok kolaylıkla yapıp önceden hazırlayabilirsiniz. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.